Açlık yemekle, bilgisizlik okumakla giderilir. Ağaç ne kadar yüksek olursa olsun yaprakları yine de yere dökülür. Ağaç yıkılınca maymun kalmaz. Akıllı adam deliyi azarlamaz. Akla sırt çevirmektense ölmek daha iyidir. Ancak durgun su yıldızları yansıtır. Anlatırsanız unuturum. Gösterirseniz hatırlarım. Yaptırırsanız anlarım. Aşırı kalabalık tavus kümesi normalden az yumurta üretir. Atı eğeri ile kıymet biçme. Az tavuk az yumurta, çok tavuk çok yumurta. Balık mı arıyorsun? Ağaca tırmanma. Bir defa görmek bin defa duymaktan daha kıymetlidir. Dünyada kusursuz iki insan vardır. Biri ölmüştür, öteki ise doğmamıştır. Dağın tepesine hangi yoldan çıkarsan çık, manzara aynıdır. Ancak çıkarken gördüğün manzara farklıdır. Duvar yapıldıktan sonra duvarcı unutulur. Duyduğumu unuturum, gördüğümü hatırlarım, yaptığımı anlarım. Dağlara çıkmayan uzakları göremez. Derin olan kuyu değil, kısa olan iptir. Duyduğuma inanmam, gördüğümün yarısına, yaptığımın tamamına inanırım. Eğitim her zaman sahibini peşinden takip eden bir servettir. Evlilik kale gibidir. Dışındakiler girmeye, içindekiler çıkmaya uğraşır dururlar.
Erkenden kalkmayan avrat, söz dinlemeyen evlat, mahpusa gitmeyen at kapında varsa kaldır at. En fazla ileriye giden ok, en çok geriye çekilmiş yaydan çıkar. Elindekiyle yetinmeyen, elde edeceğiyle de yetinemez. Eğer Tanrı yağmur yağdırmak ve annen ikinci kez evlenmek isterse buna kimse mani olamaz. Eğer bir ülkede cücelerin gölgeleri uzamaya başlamışsa güneş batıyor demektir. En silik mürekkep bile en güçlü hafızadan iyidir. Fazilete giden kapıyı açmak güçtür. Fazla mal göz çıkarmaz ama fazla mal cehenneme kütüktür. Fidan ekmek için en iyi zaman yirmi yıl önceydi. Sonraki en iyi zaman ise şimdi. Gazetedeki yalanlar tertemiz çorbaya düşmüş fare dışkısı gibidir. Sadece iğrenç olmakla kalmaz, aynı zamanda barizdirler. Geleceğin bütün çiçekleri bugünün tohumları içindedir. Güneşin doğuşundan batışına kadar acele edenler uzun yaşamazlar. Gelenler korkmayanlardır. Gül sunan bir elde daima bir miktar gül kokusu kalır. Güler yüzlü olmayan dükkan açmamalı. Gülerken göbeği oynamayan adamdan kork. Gelin ne kadar hamarat olsa da pirinç yoksa pilav yapamaz. Geçmişinizi bilmek istiyorsanız bugünkü şartlarınıza bakın. Eğer geleceğinizi görmek istiyorsanız bugünkü yaptıklarınıza bakın. Herkes yüzlerce hayat taşır ama bunların sadece biri hatırlanmaya değer. Bu sizinki olabilir. Sakın harcamayın. Isıracak köpek dişini göstermez. İlginç zamanlarda yaşayasın.
İyimser insan her felakette bir fırsat, kötümser insan da her fırsatta bir felaket görür. İyi cins ata hafif bir darbe, akıllı insana da ufak bir söz ya da işmar yeterlidir. İnciler kumsalda bulunmazlar. Eğer bir tane istiyorsan onun için dalmalısın. Kalbinde yeşil bir dal bulundurursan şakıyan kuşlar gelir. Keder kuşlarının başının üzerinde gezinmesini engelleyemezsin. Ama saçına yuva yapmasını engellersin. Kızarmış ördeğin ağzına gelmesini bekleyen çok bekleyecektir. Kızgınken asla mektup yazma. Kızgınlıkta bir an sabırlı olursan yüz günlük pişmanlıktan kurtulursun. Kimse boğulma ihtimalinden dolayı yemek yemeyi bırakmaz. Kitapsız büyüyen insan, susuz yetişen ağaca benzer. Kişinin aklından geçeni öğrenmek istersen söylediklerini dinle. Köpeğin ağzında fil dişi bulamazsın. Köşeye sıkışınca bir tavşan bile ısırır. Kötü bir şey yapmadıysan şeytanların kapını çalmasından korkma. Kadına inanan kendini aldatır. İnanmayan da kadını aldatır. Karanlığı lanetlemektense bir mum yakmak daha iyidir. Kimi insan öldüğünde yalnız ölür. Kimi insan da öldüğünde alem ölür. Küçük olaylar karşısında sabırlı olmazsan büyük planları gerçekleştiremezsin. Kurbağa gökyüzünü kuyunun ağzı kadar sanır. Kadın peşinde koşmanın zararı yoktur. Zararlı olan onu yakalamaktır. Mahalledeki bütün köpeklerin aynı anda havlaması asla tesadüf değildir. Neden birbirimizi öldürüyoruz ki? Biraz beklesek zaten kendiliğimizden öleceğiz.
Nasıl yapabileceğini bilmek yapmaktan daha zordur. Oturarak yapabileceğin hiçbir şeyi ayakta, yatarak yapabileceğin hiçbir şeyi oturarak yapma. Önünden gelen bir mızraktan korunmak kolaydır. Fakat arkandan atılan oktan korunamazsın. Ölüm sadece sonun başlangıcıdır. Prensipleri amaçla, erdemli hareket et. Yardımseverliğe göre hareket et ve kendini sanata ver. Rüzgar değil, yelken yön belirler. Rüzgar yoksa dalga da yoktur. Sevinçli anında kimseye vaatte bulunma. Öfkeli anında kimseye cevap verme. Sıcak herkese aittir. Soğuk insanın elbisesine göre değişir. Tanrım, değiştirebilecek şeyleri değiştirebilmem için bana güç ver. Değişemeyecek şeyleri kabullenebilmem için sabır ver. Ve bu ikisini ayırt edebilmem için akıl ver. Tarih eskileri anlatmaz, yenilerini yaratır. Uzaktaki su acil susuzluğu gideremez. Verdiklerin aldıklarından daha değerli gelir. Yakınındakileri mutlu et, uzaktakiler gelecektir. Yavaş gitmekten korkma, öylece durmaktan kork. Yürüyen bir aptal, oturan iki akıllıdan daha çok yol alır. Yüce ruhların iradesi vardır, güçsüz ruhların ise sadece dilekleri. Zenginlik gübredir, yalnızca saçıldığında yararlı olur. Saldırı en iyi savunmadır. Akan su asla kokmaz, kapı menteşesi paslanmaz. Akıllı bir adam yalnız kendi tecrübelerinden, çok akıllı bir adam başkalarının da tecrübelerinden yararlanır. Dostunun alnındaki sineği baltayla kovalama.
Fısıldanan sözler çok kere yüksek sesle söylenenden daha uzağa giderler. Hiçbir iğnenin iki sivri ucu yoktur. Her şey bir yüzelliğe sahiptir. Fakat bunu herkes görmez. Karanlığa söveceğine bir mum yak. Öfkeli anınıza sabır gösterirseniz yüzlerce üzüntülü günden kurtulursunuz. Satın alırken kulaklarını değil, gözlerini kullan. Sakın bir kaplanın kuyruğundan tutmayın. Tutarsanız da sakın ama sakın bırakmayın.